Bugün sizlerle birlikte Futbol 2024'ün 2. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bayağı bir ödül biriktirdim arkadaşlar. Böyle bir bayağı maç yaptım. Bugün bayağı bir şey alacağız. Şu an ödülleri topluyorum arkadaşlar. Evet. Alttan açma hakkımız olmuş. Buradan bir tane 5 yıldızlı. Hadi. Buradan Kevin De Bruyne gelebilir. Bellingham sanırım gelebiliyor, evet. Onlardan biri olsa gerek. Hadi. Yine de 5 yıldızlı bir isim olduğu için yani İleriki güzel bir şeydir. Kadromuzda bulunabilir. Buradan 150 tane var arkadaşlar. Yani buradan hadi bir tutturmamız yok mu ya? Hadi ya. Lütfen. Aha. Tutturduk mu lan? Tutturamadık. Ha, tutturduk. Arkadaşlar. 150 tanesinin içinden tekli geldi. Bu bir şaka mı? Bu bir şaka mı? Ama la bu gıçıttı ya. Hadi Lamine Yamal. Lamine Yamal, Lamine Yamal. Bakalım ne geldi? Lamine Yamal değil. Bir tane açma hakkımız var. Arkadaşlar inanabiliyor musun? Bak 150 tane içinden epik geldi. Hadi Lamine. Vermedin. Dani Olmo iyidir, güzeldir. Ben hala şaşkınlıklar içerisindeyim. Neyse şuradan da hadi ikisinden de bir tanesinden Messi çıkartalım. Çok güzel olur. Hah, Messi işte bu be.
İşte bu. Ne burada yüksek olan Harvey diye biri var. Martinez düşük. Martinez istemiyorum ama isim olarak güzel biri. Şu Havertz arkadaşlar, okuyamıyorum. Havertz. <laughs> Neyse onu istiyorum şu an. Gelmedi. Hain düşüğü geldi. Neyse. Başka bir ücretsizimiz falan yok. Şundan 5 yıldızımız falan var mı sözleşmeden? Ana yapmışlar. Arkadaşlar olsa ben kendi ana hesabımı aldım bak şu. Şu. Kimici şu en yukarıdaki ve en soldaki. O 100'e kadar çıkıyor arkadaşlar. Zaten hepsinin arkasında 100 yazıyor. Sanırım bunların hepsi 100'e falan çıkıyor. Ama Kimici sanırım 101'e falan çıkar. Ve arkadaşlar 424.000 okuyamadım. Şimdi ne alsak? Erling Haaland'ı alabiliyoruz. Rodri'yi, Muhammed Salah şu an ya son kararım Erling Haaland'ı ya. Şu an bilemedim. Erling Haaland'ı alıyorum. Aldım gitti. Artık aldım. Evet, yeni Erling Haaland'ımız hayırlı olsun. Aa, Vinicius mu alsaydım keşke. Neyse artık geçti. Ah be Vinicius'um be. Senin burnunu yerim ben, burnunu. Hadi bakalım. Bayağı açtık arkadaşlar. Hemen şuradan oyun planına bakalım. Otomatik seç. Yani arkadaşlar bu yüze çıkıyor, ben her şeyimi şuna harcamaya düşünüyorum.
Zaten maxlansa bile bu 100 olmaz çünkü daha benim menajerim. Allah yanlış kabul edelim be. Ama güçlendiricisi açık olduğu için belki yüksek çıkabilir. Şu an sanırım yüksek bayağı. Güçlendiricisi olduğu için şu an çok yüksek geldi. Arkadaşlar bölümde gerçekten anlamadığım şekilde 150'nin içinden oradaki güzel adama tek attık. Mbappe'yi çıkardık. Messi'yi çıkardık. Bu hesap sanırım biraz şanslı arkadaşlar. Tek sıkıntımız Lamine Yamal çıkmadı. Lamine Yamal çıksaydı zaten yani hesap şimdiden çok güzel olurdu. Ama şu an arkadaşlar işte cephemiz yetmediği için çok yüksek seviyeli isimler yok. Menajerimiz de olmadığı için. Yani şu an menajerimiz olsaydı bu bizim çok iyi çıkarttığımız bu isim büyük ihtimal şu an bir 100'dü ya. Veya 99-98 falandı. Şu an en yüksek ismimiz o. Erling Haaland'ı büyük ihtimal yedeklere attı oyun. Evet, yedeklere attı. Bakalım, ben bir şey diyeceğim şimdi arkadaşlar. Yani olması gerek. Beceri antrenmanı var mı işte? Abi 3 tane var. Hepsini bunu harcıyorum lan. Rabona. Ha, Rabona çok severim. Ben bunu bütün oyuncularıma isterim. Topuk hareketi. Allah. Herkese işe yarar bu. Yerine orta. Ha, bu da güzel. Oyuncular Rabona vuruşunu yapmasını sağlar ve rakibin beklemediği anlarda oyuncular pas verebilir veya şut atabilir. Arkadaşlar ben bu hesapta maç yapmıştım ya. Maç yaparken Hangi adam şu an tam hatırlamıyorum ama sanırım Mbappe. Bak bu Rabona vuruşu var ya. Bak bunun resmini de orta açtım arkadaşlar. Adam gelişini puh bu hareketi Rabona ile attı. O yüzden artık Rabona'yı ben çok seviyorum. Tüm oyuncularımı istiyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen kısaca bir ana hesabımı göstereyim. Hadi ana hesabıma geçelim. Evet arkadaşlar, şu an ana hesabımdayız. Arkadaşlar bir tane ismi çok düşük seviyeli. Çok çok düşük seviyeli. Çünkü onu da arkadaşlar daha yeni sözleşmelerden çıkarttım arkadaşlar. Evet, işte benim ana hesabım. Arkadaşlar o isim de Hakan Çalhanoğlu arkadaşlar. Hani bu normalde bu kart Hakan Çalhanoğlu'nun bu kartı normalde bir 100'e kadar falan çıkıyor ama ben daha sıfır yükselttim arkadaşlar. Bunu hiç yükseltmedim. Şu an o yüzden böyle arkadaşlar. Bakın 101 cover takıcı tam söylemiyorum. 99 Hernandez. Bakın arkadaşlar size dediğim yüzlük Kemi Jimmy, 101'lik Bellingham, 100'lük Neymar, 98'lik Messi. Arkadaşlar bu Messi tam ama önceki, yani önceki derken ilk gelen Messi var ya arkadaşlar. Hani böyle Euro 2024 başlayınca gelen. İşte o Messi var bende. O Messi daha çok şeydir ama yeni Messi geldi. O Messi sanırım bir 99'da veya 100'e çıkıyor arkadaşlar. 101'e sanırım ya. Eğer menajeriniz tamsa 101'e çıkıyor arkadaşlar. Bir de fullerseniz 101'e kadar çıkabiliyor. Bu da bilgi olsun. Hesabım bu. Yedeklerim çok güzel değil ya. Ama 90 şey. Bakın yani o kadar iyi bir hesap ki. Erling Haaland, Muhammed Salah, Lamine Yamal, Del Piero. Bunların hepsi kadro dışında kaldı yani. Lamine Yamal'ı yükseltmeyi düşünüyorum. Çünkü yani Messi'den daha yüksek olabilir belki. 99 veya 100 Lamine Yamal. Arkadaşlar ben Muhammed Salah'ı Messi'den daha yüksek olur diye almıştım. Ama Messi ile o da aynı oldu. Yani anlamadım. Bari farklı olsaydı. 99 olsaydı. Param boşa gitti 300 GP.
Arkadaşlar şimdi çok güleceğiniz, size kadronun hiçbirine yani yedeklerde bile olmayan kişileri gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok az kişiler. Şimdi ben zaten çoğu kişiyi satıyorum. Yani şu gördükleriniz en başta verilenler. Bunlar hiçbir şey vermiyor, o yüzden satmadım. Gördüğünüz gibi çok az kişi var. Sakan var ama Sakay da yani şu Messi'den yüksek birini arıyorum. Şimdi arkadaşlar ben şu yukarılardaki kişilerin çok yüzlük yüz birlik olmasını istiyorum. Mbappe'm 100, Neymar'ım 100, Bellingham'ım 100. Ama burada Messi'miz 98. Ama artık hiç Messi'nin yerine biri aramıyorum. Tekrardan yeni Messi alacağım. O oyuna yeni gelen zaten hepsi bedavaya veriliyor arkadaşlar. Etkinlikten kasıp alacağım. Böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Ben böyle daha fazla video istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.